Odası Yönetim Kurulu üyesi İlham Çelebi. Bu paneli yönetecek kişiyim. Bu panelde ROV ile sualtı survey'i, denizcilik sektöründe ROV'un kullanım alanları üzerine bir panel olacak.
Kolay zaten. Kafada uğraşmayın. Roma'da istesene. Yola doldur.
Bu konuyu özellikle gündeme aldık. Çünkü dün de bir önceki günkü konuşmada da bahsettiğim gibi biz şu an dünyada denizcilik sektörü için üretim yapan 12. sıradaki ülkedeyiz. 2 milyar dolarlık bir üretimimiz var. 30 milyon deadweight tona çıkmışız. Yani ilk 5'e girmemiz için ilk 3'e zaten girme ihtimalimiz yok. Japonya, Kore ve Çin onları böyle 18 ile 24 milyar dolarlık bir alanda tutuyorlar. Ama ilk 5'e girmemiz için 6 milyar dolarla 5. Almanya var. Girebilmemiz için bizim 30 milyon deadweight tondan yaklaşık 3 katı üretimi çıkartmamız lazım. Bu da teknik olarak, altyapı olarak çok da mümkün olmadığı hepimiz tarafından aşikar. Bunu çıkartmanın en iyi yolu, en doğru yolu da daha çok sektördeki daha çok teknolojiyle ilgili alanlarla üretim yapmak. Yani kilogram fiyatı daha yüksek olan ürünler geliştirmek. Bu otonom gemiler de olabilir, bu sualtı görüntüleme survey sistemleri de olabilir, bu uzaydan direkt kontrol edilecek şekilde denizcilikte kullanılacak uydu sistemleri de olabilir. Fakat ne olursa olsun kilogram fiyatı daha yüksek olan üretimlere geçmemiz lazım. Bu panelde biz ROV'un hem sektörde kullanımı ihtiyaçlarıyla ilgili bunu kullanabilecek kişiler ve bununla ilgili sertifikalaması, bununla ilgili nasıl üretim haline geçilebilir ve bununla ilgili yapılan uygulamalar üzerine bir panel olacak. Panelde Avni Bey, Avni Demirel Bey, Deniz Ticaret Odası Meclis Üyesi, aynı zamanda Deepsat Sualtı Hizmetlerinin kurucusu, bize birazcık daha masanın öbür tarafından bunun neden ihtiyaç olduğu üzerine veya nasıl kullanılması üzerine bilgi verecek. Biliyorsunuz mühendislikte bir şeyleri geliştirmen için derdi bilmen lazım. Derdi de kim bilir? İşi yapanlar bilir. Onlar kadar hiçbir zaman derdi bilemeyiz. O nedenle sektörde her zaman derdi olan kişileri bulmamız lazım ki o derde biz teknik olarak veya mühendislik olarak çözümler üretelim. Evren Bey, Evren ERDİR, aynı zamanda benim sınıf arkadaşım. O da genç ve yakışıklı duruyor ama ABS demek ki iyi bakmış ona. ABS Surveyor kendisi. Bize dünyadaki bununla ilgili hem sertifikalandırma hem de bu olaya yaklaşımla ilgili bilgi verecek.
Yarın bir şey firma.
Halil Göktürk Çelik, en genç arkadaşımız.
Ama girişimci arkadaşımız. O da Lenta Marine Proje Satış Müdürü. Bu ROV üretimini profesyonel anlamda yapmaya başlayan, Yıldız içinde bir teknoparkta başlamış bir hikayenin sonucu olarak şu anda da güzel uygulamalar üreten firmanın müdürü. Ben sözü Evren Bey'e veriyorum. Buyurun Evren Bey.
Merhaba, benim adım Evren Erdir. İlhan arkadaşımızın söylediği gibi sınıf arkadaşıyız. 2000 mezunuyum. 2000 Yıldız Teknik Gemi İnşaat. Gemi İnşaat'tan sonra kısaca kendimi tanıtayım. 2 sene kadar gemilerde çalıştım çırakçı olarak. Sonra 5 sene kadar Karadeniz Ereğli'de çalıştım. Tersanelerde, yeni inşaatta. Sonra yaklaşık 15 senedir de ABS'teyim. Bu 15 senenin 3 senesi Çin'deydim. Zhoushan'da, yeni inşaatta. Şimdi bugünkü konuları şöyle biz dün açıkçası Göktürk arkadaşımızla bir konulara ayırdık. ROV ile ilgili neler yapılabilir, avantajları nelerdir? Şimdi ROV'nin ben avantajlarından önce başlamak istiyorum. Dalgıçlar için gerekli olan sistemlere gerek yoktur. Mesela kompresör, dalış tüpleri, hortumlar, iletişim sistemleri gibi. Bu bir avantaj olabilir. Daha derin dalışlara imkan tanımaktadır. Basınç odasına gerek yoktur. Mesela özellikle büyük gemiler geldiğinde VLCC gibi bunların ROV ile sadece yapılabilir. Çünkü hem basınç odası gerekir hem vurgun yeme ihtimali var. Onun dışında ön hazırlık süresi dalgıçlara göre çok daha kısadır. Menzilleri çok daha fazladır dalgıçlara göre. Ve dediğim gibi VLCC gibi gemilerin su altı sörveylerini aslında sadece ROV ile yapılabiliyor. Onun dışında daha küçük tekne ile sörvey yapılabilmektedir. Çünkü ekipmanları az. İşletme maliyetleri dalgıca göre daha düşüktür. Onun dışında sondaj ve offshore gemileri gibi 5 yıllık sörveyde havuza çıkmayan deniz araçlarının su altı temizliği ve sörveyi de ROV ile yapılabilir. ROV ile karşılaşılan zorluklar ilk yatırım maliyeti yüksek olabilir. Onun dışında üretici eğitimi şu anda pek yok Türkiye'de. Bir de ön yargılar. Şimdi özellikle şimdi biz Klas olarak bir şirkete verdik ROV Yetkisi. Ama istenenlerden bir tanesi üretici eğitimi. Şimdi ben sualtı şirketleriyle konuşuyorum, denetim yapıyoruz, audit yapıyoruz. İşte orada eğitim yok diyorlar. Mesela bu konu bence ele alınabilir. Mesela Göktürk arkadaşımızla dün konuştuk. Mesela böyle bir ROV eğitimi açılırsa hem sualtı şirketleri de eğitim alabilir ve Türkiye'de ROV'de yaygınlaşabilir. Onun dışında sanırım bir takım böyle ön yargılar var. Onların da yenilmesi lazım. Yani yapılabilir mi, yapılamaz mı? Anladığım kadarıyla bazı dalgıç arkadaşlar işte mesela ROV çalışmaya başlarsa biz ne yapacağız gibi galiba bazı ön yargılar var. Aslında işler daha da çok artacak. Bu sefer de ROV'nin pilotu gerekecek yani. Ve ne olacak? Kazalar da azalmış olacak. İlk yatırım maliyeti de <clears throat> Türkiye'de üretilmesinden dolayı düşecektir. Örneğin 30 bin dolar olan bir standart ROV belki Türkiye'de üretilse 15'e veya 14 bin dolarlara düşebilir. Rakamları tamamen yani örnek olarak verdim. ROV ile neler yapılabilir? <clears throat> Birçok şey yapılabilir. Mesela kablo, boru hattı takibi yapılabilir. Ultra short baseline teknolojisi ile askeri amaçlı kullanılabilir. UAV ile su altında tahribatsız muayene yapılabilir ki biz bunu 2 hafta önce Türkiye'de ilk defa yaptık. İçtaş Tersanesi'nde bir offshore platformla bir sualtı şirketi ABS'ten onay aldı. Hem sualtı NDT muayenesi hem de kalınlık ölçümü için yetki aldı. Tabii o yetki için önce dalgıcın ve operatörün olması lazım, yetkili operatör olması lazım. Hem NDT'den yetkili olması lazım, hem ekipmanların olması lazım. Zaten birazdan göstereceğim ekipmanları da. Su altı temizliği yapılabilir. Bu su altı temizliği de Türkiye'de yasalara göre aykırı su altı temizliği yapmak ama kapalı hazneye emilim ile yapılabilir. Bu da bu şekilde. Çünkü biz surveylerde sacı ve kaynağı görmek istiyoruz. Yosun veya başka deniz canlıları kaplandığı zaman sacı göremiyoruz. Bunu temizlenmesi gerekiyor. Onun dışında Pervane ve dümen temizliği de yapılabilir. Sondaj işlemlerinde kullanılabilir ROV'ler. Burada yani bir parantez açmak lazım. Büyük bir parantez çünkü çok fazla sondajda kullanılabiliyor. Bunun detaylarını belki TPAO veya offshore ile ilgili olan arkadaşlar daha iyi bilebilir. Mesela sondaj işinde en aşağıda deniz tabanında BOP denilen bir valve grubu var. Ama büyük, yani yaklaşık 15-20 metre yüksekliğinde tam oturdu mu, oturmadı mı, kaçak var mı, yok mu, boruların kontrolleri, bunlar bittikten sonra da denizin içindeki boru hattı ile ilgili bir sürü görsel veya robot kollarla yapılacak çok çok iş var. Ondan sonra tüm görsel kontroller yapılabilir. Yani liman ayaklarının görsel ROV ile kontrol yapılabilir. Gemilerin sualtı sörveyleri, offshore'ların sualtı sörveyleri. Şimdi mesela şu anda offshore gemileri Türkiye'de artıyor. Offshore gemileri de havuza çıkmıyor 5 yıllık sörveylerde. Bu da yeni bir iş potansiyeli. Sualtı sörveyi şirketleriyle konuştuğumda hani Türkiye'de neden hani gelişmiyor? Gerek yok diye bir cevap gelmişti ama bundan sonra artık bence gerek olacak yani. Çünkü benim bildiğim 5-6 tane sondaj gemimiz oldu. Değil mi? Şey oldu. Abdülhamit Han en son geldi. ABS Class hatta. Yavuz var, Kanuni var. Bir sürü onlar çıkmayacak sonuçta havuza. O zaman da ROV'lere iş çıkacak. Boru hattı, kablo hattı bunlar da görsel kontrol yapılması lazım. Sonra SPM dediğimiz Single Point Mooring. Bunların da zincir kontrolleri yapılması gerekiyor 5 senede bir. Durumuna göre bazen yeni yıllık da yapılabiliyor. Bunlar yapılabilir. Onun dışında balık çiftliklerinde kullanılabilir. 8 hobi amaçlı kullanılabilir. Tabii yatlar ve bunun gibi. Sonra şamandıra yerleştiriminde kullanılabilir. Örneğin bir çapa düştü veya zincir düştü. Onun yerini belirlemekte kullanılabilir. Arama kurtarma operasyonlarında kullanılabilir ROV'ler. İnsan arayabilir, ceset arayabilir veya çapa arayabilir. Offshore dalgıçların ROV ile sürekli izlenmesi gerekmektedir. Yani dalgıçları da izlemede kullanılabilir. Ayrıca gemi satış sörveylerinde de kullanılabilir. Gemi satış sörveyinde su altı sörveyi yapılıyor. Bu da ROV ile yapılabilir. Şaft uzatma sörveylerinde de kullanılabilir. ROV'de kullanılacak ekipmanlar şurada bahsettiğim su altı MPI cihazı.
Şu su haznesi, bu içinde bir materyal barındıran sıvı püskürtüyor kaynağın üstüne. Bu cihazda da görüyorsunuz. Bu da kalibresi suyun, yani üstündeki çatlakları gösteriyor. Bu da su altı UT cihazı. Burada da kalınlık ölçülebiliyor su altında. Bunlar güzel teknolojiler. Bunlar ROV, bunlar ROV'ye de takılabilir. Şimdi bunları dalgıçla yapmıştık ama ROV'ye de takılabilir. ROV'de kullanılan ekipmanlar, sonar, neden kullanıldığının, hangi uygulamaları olduğunu Göktürk Bey daha iyi açıklar diye düşünüyorum. ROV'de sonarın ne işe yarar? Robot eller malum sebeplerden kablo, boru hattı, sondaj cihazlarında kullanılabilir. USBL var kullanılan ekipmanlar, multi-beam kötü görüş olan yerlerde kullanılıyor. Kalınlık ölçüm cihazı takılabilir. Kamera zaten önemli. Sualtı sörveylerinde iyi bir kamera gerekiyor. Ayrıca iyi ışıklandırma gerekiyor. DVL suyun altında sabit kalmayı sağlıyor. Kamera içinde lazer ölçümü, NDT indikasyon gibi ekipmanlar var. Geliştirme fırsatları şimdi bizim de karşılaştığımız, bazen ben sörveylere gittiğimde mesela akıntılar var. Akıntıda sualtı sörveyi yapılamıyor. Ne oluyor? Gemide gecikiyor ki böyle bir organizasyonu hazırlamak o kadar kolay değil. <clears throat> Böyle bir geliştirme yapılabilir. Dün Göktürk Bey'le de konuştuk mesela. Kuvvetli akıntılarda ki özellikle Boğaz'da çalışabilecek bir ROV dizaynı, bilmiyorum, motorları güçlendirerek bence çalışmakta fayda var. Uğraşmaya değer. Onun dışında konuştuğumuz gibi ROV pilotları yetiştirilmelidir. Bunun için kurslar açılmalıdır. Bence burada çok eksik var Türkiye'de. Yani ben hani yurt dışındaki bazı şirketleri de biliyorum. Özellikle Hazar Denizi'nde çalışanlar. Oralarda var böyle kurslar. Hazır üreticimiz de varken bence bu avantajın kullanılması lazım. Bir de sadece Türkiye'de de kalmaya gerek yok. Yani yurt dışına açılmakta fayda var. ROV ile sörveyde talep edilenler nelerdir? Tabii önce gemi ve offshore su altı terimlerine göre rapor biz talep ediyoruz. CCTV ve yeterli ışıklandırma, video ve fotoğraf kayıt cihazları gerekiyor. Yeterli görünürlük minimum 2 metre. Zaten biz bunu öncesinde survey'e gitmeden önce konuşuyoruz sualtı şirketleriyle. ROV üreticisinden eğitim belgesi mesela bu yüzden böyle birkaç tane şirket alamamıştı.
ROV ile ilgili manuel olması lazım. Bunda da mesela hani ön yargı çekinceleri gidermek lazım. Yani bunu pratik yaptıkça bence Türkiye'de geliştirileceğini düşünüyorum. Kalınlık ölçüm ve NDT cihazlarının kalibrasyon belgeleri. Bunlar da sörveyde talep edilenler. Onun dışında benim söylemek istediklerim bunlar. Sizin soru ve önerileriniz varsa cevaplayabilirim. Biraz hızlı oldu ama
Benim bir sorum var. Bu şu anda survey olarak kullanıldığı zaman bunu register edebiliyor muyuz? Yani
ediliyor tabii. Mesela bir şirkete ben
surveyler nasıl yaklaşıyor şu anda buna? Hepsi biliyorlar mı yoksa bir iki tanesi mi sadece biliyor? Yani isimleri vermeden söylemek istiyorum ama sizin firma belki bu konuda bir kültür vardır ama hepsinde bu kültür var mı? Böyle bir altyapı çalışması var mı?
yani diğerlerini bilmiyoruz. Zaten hani buraya katılmamızın amaçlarından biri de o yani. ROV ile survey yapılabiliyor. Yani tanıtmak yani. Şu an Türkiye'de yeni. Biraz da hani Avni Bey'le de daha önce konuşmuştuk. Yeni olmasının sebeplerinden biri ihtiyaç yok diye bahsedilmişti. Ama bence artık ihtiyaç var. Yani özellikle Körfez, yani Dubai civarı ve Hazar Denizi'nde çok gelişmiş, şeyde çok gelişmiş, Kuzey Buz Denizi'nde ROV. Çünkü orada zaten dalgıcın dalması çok zor. Onun için orada mecburiyetten gelişmiş. Burada da mecburiyetten gelişecek. Çünkü sondaj gemilerimiz var artık. Suyun altında su hattı borumuz var mesela Karadeniz'den. Onlar 1000 metreler, 2 metre, 2000 metreler. Bunlar ROV ile yapılabilir. Bu tabii yeni olduğu için çok yaygın değil. Belki herkes bilmiyor olabilir sizin sorunuza cevap vermek gerekirse. Ama yavaş yavaş yaygınlaşacak. Dediğim gibi burada olmamın sebeplerinden bir tanesi de bunun olabileceği eksik yan işte şeydi, ROV'nin eğitimi yoktu. Çünkü biz ROV üreticisinden eğitim talep ediyoruz. Yani kural öyle. Bir manueli olması lazım. Nasıl kullanılacak? Bir de survey'den yani önce şirket denetimi yapıyoruz. Ondan sonra da bir practical demo yapıyoruz. Tabii onları yapmak için de hakim olmak lazım. Şimdi 300 metre gemide 60 metre genişliğinde olan bir gemide de suyun altında derinlikte 25 metre olduğunu düşünürsek mesela bir VLCC'nin yerini kaybetmemek lazım. Yani neredeyiz mesela geminin altında neredeyiz? Çok kolay değil. Yani onun hakim olabilmek lazım. O konuda işte üretici hazır buradayken dalgıç arkadaşların yani ROV operatör belgesini almaları gerekiyor yani. Ha, pratik yapmak lazım bence. Yani korkacak bir şey yok. Yapa yapa bu iş oturacak yani. Hani hakimiyet sağlanacak şeye, ROV'ye.
Yani benim diyeceğim o. Bence yaygınlaşması lazım. Bence biraz geç kaldık yani ROV ile ilgili surveylerde.
Sorusu olan var mıydı?
Yani tabii yeni konu olduğu için bazen hani soru da gelmeyebilir. Öyle.
Yok, aslında yeni konu şöyle, ROV şu son biz odada da öğrenci kulüplerine sürekli işte destek olmaya çalışıyoruz ve bize herhalde her hafta bir öğrenci kulübünden böyle bir projeyle geliyor. Şu anda yani yanlış söylemeyeyim ama 50'ye yakın ROV yapmaya çalışan öğrenci kulübü vardır.
Söyleyeyim, belki buradan kulüpte olmayanlar da vardır.
Evet, az önce dışarıda da konuştum.
Evet, okullarda kulüpler var, ROV kulüpleri var, yarışmalara katılıyorlar.
Teknofest'le birlikte bayağı da hızlandı. Hatta şu anda hareketli torpido, durağan torpido, enerjisiz hareket eden sistemler üzerine de gelişmeler var. Bir şey var ama altyapı anlamında yok. Okullarda eğitim anlamında da benim bildiğim yok. Şu anda okullarda böyle bir yok.
Ya bu geliştirmeye çok açık bir şey.
Aslında şöyle, İstanbul Teknik Üniversitesi'nde seçmeli dersler olarak ROV'la ilgili olarak dersler alabiliyoruz. Ayrıca denizaltı ile ilgili de çeşitli derslerimiz olduğu için yine bununla bağlantılı olarak eğitim görüyoruz diyebilirim açıkçası. Hani hem seçmeli dersler var direkt ROV ile ilgili olarak. Ben de bu dönem hatta bir tanesini alıyorum şu anda. Hem de mesela underwater akustik dersimiz var. Onda da teknolojiye daha yakınlaşabilmemizi sağlayacak bilgiler ediniyoruz açıkçası. Yani tamamen uzak değiliz şu anda.
Çok güzel.
Hem de İTÜ'de benim de daha öncesinde <clears throat> ekipten biri olduğum başarılı bir ROV takımı da var. Siz de dediğiniz gibi GMO'nun da destekçisi oldu. Yani tamamen uzak değiliz ama bence onların da desteklenmesi gerekiyor ve daha çok sizin de görmeniz gerekiyor onları diye düşünüyorum.
Tamam. Teşekkürler. Bence o yani uygulama yapıldıkça, şimdi bir şirketin olayı var ama daha o da uygulama yapmadı. Uygulama yaptıkça gelişecek yani ROV. Yapmak lazım. Bir de sadece mesela bizim belge Türkiye'de geçerli değil, bütün dünyada geçerli. Yani şirketler ROV belgesini aldığı zaman bütün dünyada bence çalışabilir. Yani onlar da yani çünkü ihtiyaç olunca gelişiyor bu işler. Kuzey Buz Denizi'nde niye gelişti? Çünkü mecbur orada insan çalışamayacağı için, dalgıç çalışamayacağı için ROV gelişmek zorunda kaldı yani. Burada da gelişecek sonuçta offshore geliştikçe gelişiyor. Biraz offshore'a bağlı. Ama yani kullanım alanı çok fazla. Hani hobi amaçlı da kullanılabilir. Hani mesela yatlar veya işte eğlence amaçlı da kullanılabilir. Tabii askeri amaçlı da kullanılabilir ki belki Türkiye'nin ihtiyacı olabilir. Başka bir arkadaşın daha sorusu vardı galiba.
Evet, buyurun.
Ben de Yıldız Teknik Üniversitesi'nden katılıyorum. Derslerimize de gelecek dönem seçmeli olarak denizaltı, sualtı insansız araçları derse eklendi. Zaten şu anda aldığımız, geçmişten de aldığımız yani halihazırda olan denizaltı derslerimiz de var. Ama şu anda bizim üniversitemizde de bu konuya yöneliyor. Ek dersler alınıyor, veriliyor. Okulumuzda da bu konuda takım olan, yani Teknofest'e katılan çok fazla takım var. Derece alan çok takımımız var. Yani o şekilde şu anda bence bu sektör, yani ROV, insansız sualtı araçları gelişmekte ve geleceği bence yani gelişime açık bir sektör. Bu şekilde de gelişirse, daha farklı sektörlere de dağılırsa, ortak noktaları bulunarak bence çoğu sektöre katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Doğru, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Bir de ben bir konuda daha değineyim. Bu mesela ROV'de kullanılan işte kablolar, çünkü bunlar genelde mesela bağlı oluyor. Piller, onun dışında kameralar, onun dışında su geçirmez bağlantılar ve su geçirmez contalar, bağlantılar. Bu konularda da bence Türkiye'nin gelişmesi lazım. Yani bu böyle üreticilerin de olması lazım. Şimdi bunu şimdi biz birleştiriyoruz. Ama bu alt şeylerin de sonar vesaire işlemci, bunların da gelişmesi lazım. Bir de yani su geçirmez teknolojisinin de gelişmesi lazım. Bence bununla ilgili sanayideki üreticilere de iş düşüyor. Oldu. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Çok sağ olun.